Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Salıpazarı Aydoğdu Mahallesi'nden herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün yeni yine ithal cam güzelleriyle başladık. Şöyle lilası var, fuşyası var, somon rengi var, beyaz var. Şöyle göstereyim. Burada spati barış çiçeklerimiz var efendim. Yuka teklimiz var, yuka ikimiz var, margaritamız var. Burada benjaminlerimiz var. Mostera deve tabanımız var. Şurada kraton şöyle bir farklı türleri var efendim. Bunlar yüz yirmi beş arkadaşlar. Yeni günler elli. Şöyle göstereyim. Burada petunyalarımız var. Tatsız. Şurada ipeklerimiz var efendim. Renk belli değil. Burada fesleğenlerimiz var saksıda. Burada yaprağı güzellerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada hosteslerimiz, Victoria boyacının aşkı diyoruz. Burada on dörtlük saksıda sardunyalarımız var. kırk lira efendim. Şöyle göstereyim. Muhteşemler. Artık yavaş yavaş sezonu bitiyor sardunyalar. Burada kelebek cananlarımız var. on dörtlük saksıda elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yıldız İzmir gülleri var. Şöyle göstereyim rengini. Sarısı. Bunlar elli arkadaşlar. Kamelyamız var orada. Kratonumuz var. Patos sarmaşığımız var. Mosenganamız var. Şurada açelyalarımız var. Burada gelin mumu var. Eski çiçeklerden arkadaşlar. Yavaş yavaş tomurcuk gösteriyor. Burada ıtırımız var. Fesleğenimiz var arkadaşlar. Burada ağaç minesi, yedi kardeş kanı diyorlar. Herkes farklı bir şey söylüyor. Onlar var. Burada yerli kara, şey, bodur karanfillerimiz, kokulları var efendim. Şöyle göstereyim. Muhteşemler. Bu salon bitkisi arkadaşlar. İsmini e, inşallah bugün deftere bakayım. Yarın size söyleyeyim. İç mekan bunu ilk defa getirdim. Çok orijinal, marjinal. Gerçekten böyle sert, e, muhteşem bir bitki. İlk defa getirdim. Bu dört yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir şey. Gerçekten. Burada deve tabanı var. yetmiş. Küpeliler otuz beş. üç tane kaldı. Burada petunyalarımızın fidesi var arkadaşlar. Burada e, küba kekiğimiz var. Horozibiğimiz var. Burada da şu Mosengana ailesinden şöyle çok güzel ya, muhteşem, sanki bu şekilde hiçbirimize bile böyle marjinal, çok güzel yani. Bunlar var. yüz lira arkadaşlar. Ee, İthal balık kılçığı yüz yirmi, maçolata altmış beş, İthal çınar begonyalarımız yüz yirmi beş, buradaki antaryumlarımız iki yüz, orkidelerimiz şöyle göstereyim arkadaşlar. Tek dallarımız şu andaki iki yüz yirmi, çift dallarımız şurası üç yüz yirmi. Farklı farklı var. Tezgaha koyamadım. Fiyatı farklı olanlar var. Onları da koyacağım inşallah. Burada e, doğa çiçeğimiz var. doksan.
Şu arkadaşlar Erika e, ilk defa getirmiştim. Dün Karisu'da üçünü sattım. Üç tanesi kaldı. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Erika şöyle şişesini göstereyim. Burada nalimiz var. Küpe, küpelerimiz var, fidelerimiz. Burada menekşelerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada e, Paskalya beyaz üç tane var mevcut arkadaşlar. Burada gardenyamızın on dörtlük saksı var. Guzmanyalarımız var, frezyalarımız var. Burada mosenganamız var tekrar. Burada spati barış büyüklerimiz var arkadaşlar. Burada yine kalite duvar çiçeğimiz var. Burada büyük, şöyle göstereyim arkadaşlar. Çilli begonyamız var. yüz lira. Burada aslanazımız var. Yerli karanfilimiz var. İthal güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle kalanşolarımız var. Burada askıda petunyalarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Burada milli dikenler tacı İthali var. Burada melek hanımımız var. Burada ayçiçeğimiz, e, kılıç çiçeğimiz, yine monsteramız, difenbahyamız, Madagaskar yaseminlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alaska fiyatlarımız. Burada gelin damatlarımız elli. Şöyle göstereyim. Burada küçük hanımlarımız var. Şeker begonyamız var. Yani aynı zaten. Burada para çiçeklerimiz var arkadaşlar. Burada yine antaryum spatilerimiz var. Yine starliçemiz var. Burada e, hoyamız var. Şöyle yaprakları kırmızılı. Şöyle göstereyim. Burada yine çilli begonyalarımız, söğüt begonyalarımız kırk beş. Şöyle sukulentimiz var. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pink Lady diyorum ben onlara. Şöyle yüz elli askılıda. Burada e, beş buçukluk saksıdaki kırk beş atlaslarımız, dokuzluk saksıdakileri yüz on. Şu beş buçuk saksıdakileri yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim efendim. Burada bodur karanfillerimiz var. Yerli, pardon. Bodur güllerimiz var yerli. Şöyle göstereyim renklerine. otuz beş. Şöyle. Burada özel türlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada iki yüz yirmi var, yüz seksen var. Şöyle göstereyim.
Burada e, yıldız sardunyalarımız yetmiş beş. İki tane kaldı arkadaşlar. Burada sarmaşık güllerimiz var. Isparta kokulu. Şöyle. Yok, farklı fazla kokuyor. Evet, şu daha güzel kokuyor arkadaşlar. Europs'umuz var. Burada Europs'larımız var. Biberiyelerimiz var arkadaşlar. Burada beni unutmamız var. Şöyle orada e, hanım elimiz var. Şöyle göstereyim. Bunun küçüğünü istemiş arkadaşlar. Bulamadım. Bulabilirsem cevap vereceğim zaten. Burada güllerimiz var arkadaşlar. Acem borumuz var. Şöyle göstereyim. Şu gül. Günaydın. Sağ ol, teşekkür ederim. Oh, muhteşem kokusu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada e, rozetlerimiz var arkadaşlar. Bundan sonra onlar gelecek. İpekler gelecek. Gelin düğmeleri gelecek arkadaşlar. Orada e, kanayan kalp kızılay çiçeğimiz var. Şakayımız var. Burada e, yaseminlerimiz var arkadaşlar. Burada Japon güllerimiz var. Orada oya ağacımız var. Sarmaşık güllerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada askıda küpelilerimiz var. Yine petunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada fırçalarımız var. Şakayıklarımız var. Fırçalarımız muhteşem. Şunlar şakayık arkadaşlar. Ve çok güzel kokuyorlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem. Şöyle burası gerçekten botanik bahçe gibi, şöyle göstereyim. Birileri de aramaya başladılar. <laughs> Tamam, şöyle göstereyim. Şuradan orkideleri göstereceğim arkadaşlar. Onun için şu şekilde geliyorum. Burada denbidium orkidelerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunu biri satıldı. Hatta şu taraf satıldı. Şu kaldı. Burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Orkidemiz. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı farklı zaten. Bunlar denbidium orkidesi. Şöyle göstereyim. Bu üç yüz elli arkadaşlar. Şöyle renklerimiz var. Burası karma karışık oldu. Şöyle neyse. Trafik pek sıkıştı. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.